Gel.
Sultanım, müjdeler olsun. Vallahi mucize.
Buldunuz mu şehzademizi?
Ağlar.
Elimizden kurtulacağını mı sandın? Şehzademizi culusa hazırlayın.
Emredersiniz.
Bu yüzük evvela rahmetli Hürrem Sultan'a aitti. Hürrem Sultan'ı bilirsin. Tacını takmıştı. Derler ki onun bir fısıltısı bile bütün kadınların sesini bastırırmış. Hürrem Sultan tepeden tırnağa kudret, tepeden tırnağa ihtişam. Hürrem Sultan miadını tamamlayınca yüzük Nurbanu Sultan'a geçti. Mekanı cennet olsun. O da kudretli kadındı. Ömrü hayatında onun kadar güzelini görmemiştik. Ve de zalimini. Evladı Murat Han'ı tahta çıkardığında başhasekiydik. Bu yüzden az canımızı yakmadı. Yıllar sonra gördüğün üzere yüzük bize geçti.
Devran döndü bir kez daha. Evladımız Sultan Mehmet tahta culus eyledi. Torunumuz Ahmet tahta çıktığında da biz oradaydık. Elimizi öptü. Hayır duamızı aldı. Lakin o bizi hiçe saydı. Şimdi verdiğimiz payeyi geri alma vaktidir. Bugünden itibaren Sultan Mustafa'nın devri başlayacak. Tahta erkekler çıkar. Lakin onları oraya taşıyan ve kalmasını sağlayan kadınlardır. Sen o kadınlardan olamadın Kösem. Öfken kudrete, acın hırsa dönüşmedi.
İktidar hırsı gözünüzü kör etmiş sizin. Kudret için ruhunuzu şeytana satmışsınız. Siz aşk nedir, evlat, torun sevgisi nedir bilmiyorsunuz. Kalbinizin yerinde bir taş var.
Doğru. Kalbimizin yerinde bir taş var. Kıymetli bir taş. Bir elmas. Keskin, eşsiz ve sert. Biz senin gibi tepeden inmedik. Olduğumuz yere 40 yılda tırnaklarımızla geldik. Lakin sen sultan olmadan tacını taktın. Ne aşk için, ne güç için savaş vermedin. Altın tepside geldi önüne. Elbette bunun bir bedeli olacaktı. Canını alacağız senin.
Size bir teklifim var.
Af dileyip ayaklarımıza kapanacaksan bir dene. Belki kabul ederiz.
Beni derhal bırakırsanız, Şehzade Mustafa'yı tahta çıkarmaktan vazgeçerseniz canınızı bağışlarım.
Ölüm korkusu seni buhrana sürüklemiş. Akli melekelerini kaybetmişsin. Ne dediğinin farkında bile değilsin.
Farkındayım. Hünkârımız ölmedi. Yakında dönecek. Başta siz olmak üzere hepinizin kalbini elleriyle sökecek.
Öyle olsa bile sen bunu göremeyeceksin.
Gel.
Cülüs hazırlığı tamam sultanım.
Âlâ. Götür bunu Bülbül. Yağlı urgan geçsin boynuna. Kıvrana kıvrana nefessiz kalsın. Sonra da bir çuvala koyup boğaza atın.
Safiye Sultanımız idamına hükmettiler. Ne icap ediyorsa yapın.
Cesaretin varsa beni sen öldürsene. Bırakma bunları. Korkuyor musun? Bu kadar korkak olduğunu bilmezdim.
Hünkârım, çok şükür iyisiniz hünkârım.
Nasıl oldu bütün bunlar Zülfikar? Nasıl?
Gücümüzün yettiğince direndik hünkârım. Lakin Safiye Sultan herkesi satın almış. Sizin vefat ettiğiniz yalanını söyleyince kim var kim yok onların tarafına geçti.
Suikaste uğradım Zülfikar. Neredeyse başarıyorlardı. Şehzadelerim nasıl? Osman, Mehmet, validem nasıl, Kösem nasıl?
İyiler, iyiler hünkârımız. Şehzadelerimiz çok şükür iyiler. Güvenli yerdeler. Valide Sultanımız da öyle. Lakin Mahfiruze Sultan Hakk'ın rahmetine kavuştu hünkârım.
Kösem.
Hünkârım, Kösem Sultan sizin tahtınızı ve şehzadeleri korumak için de her şeyi yaptı. Lakin az evvel öğrendim. Safiye Sultan'ın emriyle idam edilmiş.
Eminim sonuna kadar direnmiştir hünkârım. Ben ömrü hayatımda böyle cengaver hatun görmedim.
Olamaz. Olamaz. Nerede? Nerede?
Her yerde arıyorlar hünkârım. Henüz naaşını bulamadık. Kapayın.
Hünkârım. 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 Hünkârım.
Çekil Zülfikar.
Hünkârım. Boğaza atmış olabilirler hünkârım.
Hayır Zülfikar. Hayır.
Hünkârım. Oğlunuz. Şehzademiz. Şehzadelerimizin size ihtiyacı var. Hepimizin size ihtiyacı var. Ayağa kalkın. Kalkın.
Beni evlatlarıma götür Zülfikar.
Emredersiniz hünkârım.
Beni şehzadelerime götür.
Emredin.
Destur Sultan Ahmet Han Hazretleri.
Hainler layığını buldu hünkârım.
Kimseye acımayın.
Açmayın sultanım. Açmayın. Açmayın.
Hoş geldin hünkâr kardeşim.
Ben hünkâr değilim. Tahta çıkamadım ki. Abim geldi.
Abim mi?
Hünkârımız yaşıyor mu?
Anne! Ne oldu anneme? Anneciğim. Anne.
Zülfikar Ağa geldi.
Hünkârım, valide sultanımız ve şehzadelerimiz burada.
Ahmet.
Öldüğünü söylemişler. Nasıl?
Ağalar! Durun. Çıkın dışarı. Sen de Bahtiyar Ağa. Sultanımızı yalnız bırakma. Ahdim var. Onun hesabını bizzat ben keseceğim.
Demek cesaretin varmış Bülbül Ağa. Hadi al canımı. <coughs> Bitsin bu iş.
Son nefesime kadar Safiye Sultanıma sadakatle bağlı kalacağım Kösem. Bunu hiçbir şey değiştiremez. Git buradan. Kaç hadi, kurtar kendini çabuk. Hadi!
Evlatlarım nerede?
Gel. Aslanım.
Validem.
Çok şükür yine bir aradayız.
Osman'ım. Bunların hepsi kötü bir rüyaydı. Sabah oldu ve biz uyandık.
Zülfikar. Mehmet Giray. Kösem, validem, şehzadelerim çok şükür iyiler.
Çok şükür.
Sizlerin sayesinde. Dileyin benden ne dilerseniz.
Sizi ve ailenizi sağlıklı görmek benim için en büyük ödüldür hünkârım.
Benim için de öyle hünkârım. Tam vaktinde geldiniz. Hızır gibi yetiştiniz.
Hanedanım için, ailem için neler yaptığının farkındayım Mehmet Giray. Sadakatini işte şimdi ispat ettin. Sen neler yapmışsın öyle. Zülfikar anlattı her şeyi. Elinde kılıç, siper olmuşsun herkese.
Mecburdum. Bu sarayda güçlü olmayana, dik durmayana yer yok. Bir şekilde kurtuluyorlar senden.
Osman'ımı da yalnız bırakmamışsın. Dönmüşsün onun için.
Zülfikar Ağa sağ olsun. O olmasaydı ne yapardık bilmiyorum.
O da senin için aynı şeyi söyledi. Kardeşim Dilruba yüzünden yakalanmışsınız dediler.
Dilruba Sultanımız daha küçük. Onu hiçbir şeyle itham edemem. Lakin belli ki validesi Halime Sultan'ın tesirinde.
Halime Sultan sence söylediği gibi masum mu? Zorla mı girdiler dairesine? Zorla mı aldılar şehzadeyi?
Bilemiyorum. O gece onu hiç görmedim. Lakin yarası ağır olduğuna göre belli ki biri onu gözden çıkarmış. Ahmet hayatımın en uzun gecesiydi. Yazık. Olan Mahfiruze Sultan oldu. Ve Şehzademiz Osman'a.
Aileme bu zulmü, bu hakareti reva gören herkes layığını buldu. Bulacak.
Şehzademiz Osman için üzülme. Ahmet sana yemin ederim onu kendi evladımdan ayırmayacağım.
Biliyorum.